Tarih 20 Haziran 1984. İsveç'in Uppsala şehrinde bir otobüs durağında bekleyen Enver Ata infaz edildi. Bundan bir sene sonra bir suikast daha gerçekleşti. Bu kez Stockholm'de Semir Pod adlı Çetin Güngör öldürüldü. Bu iki cinayet İsveç gibi sakin bir İskandinavya ülkesinde gündemi uzun süre meşgul edecekti. 1960'ların başında İsveç, Orta Doğu ülkelerinden mültecileri kabul etmeye başladı. İsveç'te oluşan Kürt nüfusu 1970'lerde PKK'nın hedefi haline geldi. Stockholm'un siyasi sığınmacılar konusunda takındığı liberal politikadan yararlanan örgüt, 1980'lerde dernekleşme yoluna gitti. O yıllarda örgüt, dernekler aracılığıyla lobi faaliyetleri yürüterek İsveç'teki siyasi partilerle bağını geliştirdi. Ancak 80'li yıllarda işlenen iki cinayet İsveç'in PKK ile ilişkisini etkiledi. 1984 ve 85 yıllarında PKK terör örgütü iki tane cinayet işledi. Bir tanesi Uppsala'da, bir tanesi Stockholm'da yüzlerce kişinin gözü önünde PKK militanları PKK örgütünden kaçmış olan birisini insanların göz önünde katletti ve bu cinayetlerden sonra İsveç hükümeti PKK'yı bir terör örgütü olarak ilan etti. Öcalan, 1981'de Lübnan'da yaptığı örgüt toplantısı sonrasında kendisine mutlak bağlılığı şart koşmuş ve muhalif tutumların ajan faaliyeti olarak değerlendirileceğini söylemişti. Bu kapsamda da örgüt içinde çıkan tüm karşıt sesleri ortadan kaldırma yoluna gitti. Bu infaz politikasından nasibini alanlardan biri PKK'nın yurt dışındaki önemli ismi Enver Atay'dı. Atanın cinayeti ve sonrası işlenen bir dizi infazla birlikte dönemin başbakanı Olof Palme PKK'yı 1984'te terör örgütü olarak tanımladı. Bu tarih, örgütün Türkiye'de yeni eylemlere başladığı erken bir dönemdi. Böylece İsveç, PKK'yı terör örgütü olarak tanıyan ilk Avrupa ülkesi olmuştu. Ayrıca Abdullah Öcalan'ın ülkeye girişinin yasaklandığını da duyurdu. Örgütle bağ bulunduğu tespit edilen 18 kişi de sınır dışı edildi. Ancak bu önlemler infazları durdurmaya yetmeyecekti. Örgütün lider kadrolarında yer alan Çetin Güngör, PKK ile bağını kopardığını duyurmasının ardından 2 Kasım 1985'te Stockholm'da öldürüldü. 1978'den 82'ye kadar terör örgütü lideri Öcalan'ın yanında yer alan Güngör, Öcalan'la fikri ayrılığa düşecekti. Güngör, muhalif sesi sebebiyle Avrupa'ya gönderildi ancak burada da PKK politikalarına baş kaldırdı. Bu başkaldırı üzerine Öcalan, Güngör'ü Lübnan'a çağırdı. Çağrıya cevap vermeyen Güngör, Stockholm'un ortasında kurşuna dizildi. Başbakan Palme, 86'da suikasta uğrayana kadar İsveç sokakları PKK için daralmaya başlamıştı. Bugünse terör örgütünün barınma merkezlerinden biri olan İsveç, Türkiye'nin elikanlı terör örgütüyle mücadelesine engel olmaya çalışıyor.